Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir paket açılım videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her zaman gibi Squad Battles ve e, FUT Champions Rewards'larımızı açacağım. Bir de görevlerden gelen paketleri açacağız. Bir de ICON Pick yaparız büyük ihtimalle. Dilerseniz o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Squad Battles Rewards'larımızı açacağız. Bakalım rank kaç olmuşuz. Evet, sizlerle birlikte ben de bakıyorum. E, Elite üç olmuşuz yine. Bakalım neler veriyor. Bir tane TOTS Pick var. seksen iki çarpı on var. Seltene mega paket var. Bir de on k München var. Bununla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Hadi. Tanımıyorum. En sağı açıyorum şimdi de bu sefer dirsekten açalım. Sales geldi. Normal açıyorum. Yine mor bir tane. Açıyorum yani, daha güzel bir şey geleceğini pek sanmıyorum. üç tane mor oyuncu geldi. Bir tane de normal TOTS geldi. Mor oyuncu ne ya? Mor e, oyuncu diyorum. TOTS highlight geldi. Yanlış dedim. Her neyse, şimdi e, görevlerden bayağı bir sürü paketlerimiz var. Sizler için hazırladım. Onları açacağız. Hemen hepsini alıyorum. Biraz uzun sürecek hepsini almak. Mesela e, burada yirmi beş tane şey var. E, season Season Pass'ta. Orada da bayağı güzel şeyler var. Video beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazın, destek olun. <clears throat> Aynen öyle işte. Son olarak da yirmi beş tane paket alacağım şimdi. Yani hepsi de paket değil de çoğu paket işte. Seviye otuz bir oldum. Bakalım. Veriyor veriyor veriyor. Hepsini alle bonus aufrufen dedik. Ee, kimi seçsek? Van de Beek'i seçiyorum ben. Burada seksen dört çarpı onu seçiyorum. Burada da e, kimi seçsem lan? Cuadrado mu? Pepe mi? Pek mi? Tabii ki Pek'i seçiyorum sizler için. Daha fazla pek demek, daha fazla güzel tot çıkma şansı demek. Gamble'a gidiyoruz. Bunların hepsini takıma gönderiyorum. Şu draft tokenleri alıyorum. Şu Evolution'ları da hemen takıma gönderiyorum izninizle. Sonra picklerden başlayacağız. seksen bir çarpı bir pick, pickimiz var. Buradan bir şey gelmez zaten, hızlı yine açayım bunu. Hepsinden seksen bir mi geliyor diyecektim. seksen ikilik Müller de var ama almayacağım. Var çünkü. Evet, bununla birinci yeri açıyorum. Van Dijk geldi. Little geldi. Dybala geldi ve son olarak da Hegerberg geldi. Ben Van Dijk'ı alıyorum.
Serçe parmağını açıyorum. Hadi bir tane T O T S ver artık ya. Bari bu picklerden en az bir tane T O T S vermen lazım yani. seksen altı ça- şey pickten. Büyül. Büyül. doksan beşlik T O T S ama bilmiyorum ne kadar pahalı mı değil mi. Mükemmel tepki verdim değil mi? Büyül geldi. doksan beşlik ama pahalı mı değil mi bilmediğim için tepki de veremiyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi hangisini açalım? Kötü bir şey var mı? Yok gibi sanki. O zaman öylesine başlıyorum. Direkt şu şey tradable olanlardan başladım. seksen üç çarpı beş ile. Bakalım buradan güzel bir şey geldi mi? Walkout gelmedi. O zaman atlıyoruz her zaman gibi. Walkout gelince de atlıyoruz artık. Yani tek T O T S'u bekliyoruz. T O T S da gelmiyor. Niye bilmiyorum ben de. Bunu mu açıyorum? Ya şöyle bir Olise T O T S olur. Kane T O T S olur. Musiala T O T S olur. Kimmich T O T S olur. Başka kimi sayayım? Olur da olur yani. Güzel bir T O T S var. Şimdi gelmiş bana Declan Rice veriyorsun. Declan Rice sanki şey T O T S. Berke Özer geldi. En azından bir tane Süper Lig oyuncusu gelmiş oldu. Bakalım ne kadar. yirmi k falan, neyse takıma göndereyim. Belki Süper Lig T O T S videosu çekerim. Tüm Süper Lig'ler, Süper Lig T O T'slarıyla birlikte maç yaptım. seksen üç çarpı üç açalım. Bu Dandiko. Dandiko, Dandiko'dan Dandiko çıkar. Dandikse dandik çıkar çünkü. Evet. Ben niye hızlı sattım Modric'i? Ya transfer listeye koymak yerine hızlı sattım resmen. Böyle bir acemilik olamaz. Şu şunlar kötü gibi ya. Şu seksen dört çarpı ikileri açalım hemen hızlı yine. Walkout geldi. Orta saha e, Ödegaard. Bir an şey ne oluyor dedim. Kim lan bu dedim. Sonra anladım ki Ödegaard'mış. Evet, evet, evet. Ve bu arada arkadaşlar şu anda e, e, bu video çektiğimde pazar günü. Büyük ihtimalle bu video e, perşembe günü falan gelecek. Çünkü daha FUT Champions oynamadım ve FUT Champions'ı büyük ihtimalle ya salı günü oynarım ya da e, şey günü oynarım. İsmi gelmiyor lan. Pazartesi günü oynarım. <laughs> O günlerin ismi gelmedi aklıma bir an. Her neyse işte zaten ama e, bundan önce bir video daha gelecek zaten. Division Rivals paketlerimi açtım, ICON Pick falan yaptım. Niye anlatıyorsam zaten görmüş olacaksınız. Her neyse evet. Öyle. Şimdi seksen dört çarpı üçü açıyorum. Bakalım buradan güzel bir şey gelecek mi derken T O T S geldi. T O T S her zaman iyidir. Ama yine kaleci geliyor. Yine e, e, tamam Maignan, Maignan yani arkasında T O T S. Yani hala bir Olise olabilir, başka birileri olabilir, güzel bir oyuncu olabilir. Gel artık güzel bir oyuncu ver. Kögül verme bana. Kögül'ü ben ne yapayım? Banza geldi.
Joker banzası. Ben niye daha demin Banza'nın Jubel'ini yaptım ben de bilmiyorum. Yani gol sevincinin Jubel'i dediğim o anlamda. Ee, şunlar da iyiydi. seksen üç çarpı ikiler. Bakalım. Bir şey gelmedi. Geçiyoruz. Hızlı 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 geçiyoruz her zaman gibi. Yavaş yavaş yavaş. Hızlı hızlı hızlı. Bakalım güzel bir TOTS çıkartabilecek miyiz? Yani Süper Lig T O T S'da gelmiyor ki. Tek gelirse şey geliyor. Bundesliga ya erkek ya kadınlar ligi. Onlar da kötü geliyor. yüz ellinci kez de Modric ya da Sommer geldi. Sommer'miş bu seferki. Şu ana kadar üç mü iki tane mi ne T O T S geldi ya. Hepsi de kötüydü. Bakalım Setine mega paketimiz varmış. Bunu da açalım. Bakalım ne gelecek. Ee, walkout bile ne gelmedi. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Bunları hızlı satacağım. Bak yine live paketi vermiş. Abiciğim ben live paketini ne yapayım? Hani ne yapayım ben live paketini? FIFA'nın sonuna gelmişiz, bana live paketi veriyorsun. Geç ya. Yani live oyuncularla oynasam bile de Gold Live Messi'yle mi oynarım? Live derken kiralık, pardon. Özür dilerim. Benim hatam. Ee, seksen üç çarpı üçü açıyoruz. Bakalım buradan Ake geldi. Direkt saçını anlıyoruz. Gullit olmadığına göre Ake olmak zorunda. Bunları da takıma gönderiyoruz. Evet. seksen iki çarpı beş. Hadi güzel bir şey ver artık. Yine birkaç tane verdin tot, sonra şeyi ayarını kıstın paket. Paketten daha iyi birisi, birisi konuşamıyorum ya. Daha iyi birisini vermiyor daha. Ne diyorum oğlum ben? seksen iki çarpı on açıyorum bakalım. Bu Squad Battles'tan kalan reward olması lazım ama gelmedi yine bir şey. Yine mükemmel bir paket açılımı oluyor arkadaşlar. Dandik oyuncularla birlikte. En son Maradona çıktığında güzel bir paket açılımı olmuştu. Division Rivals Rewards'larından güzel bir şey geldi mi hatırlamıyorum şu anda. seksen beş çarpı iki açıyorum. Bakalım. Tots geldi. Erkek kaleci Arjantin Premier Lig, yani double walkout. E, Martinez arkasında bakalım güzel birisi var mı? Güzel bir Tots bekliyoruz. Evet, gel artık. Çık artık. Yine Berke Özer, yine Berke Özer, yine Berke Özer. Yeter daha. Tamam anladık, bir kere çıktın da yüz elli beş bin kere çıkmak zorunda değilsin. Başka oyuncuları bekliyoruz biz. Şimdi ne açalım? seksen üç çarpı beş varmış. Onu açalım. Buradan da bir Cacı iki gelmedi. Bunu biz nasıl görmemişiz de önceden açmamışız der insan insana.
Aynen öyle diyoruz ve bakıyorum. seksen beş çarpı üçü açıyorum. Buradan da bir T O T S gelir mi? Geldi. Güzel. Ee, sağ bek şey Carvajal, yani yine arkasında T O T S. Bakalım ne geliyor? Hangi T O T S geliyor? Hangi güzellik geliyor? Hangi makine geliyor? Kögül geliyor. Evet, Kögül'e de ikişer Kögül'ümüz oldu. Her zaman bir sürü Kögül olsun istemişimdir. Kögülsüz yapamıyorum ben. Ee, seksen dört çarpı dört açıyorum. Bakalım buradan bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Walkout bile gelmiyor. Bu kadar güzel paket verme ya. Bari Tadic Madic ver. Ne bileyim, Tadic olsun, Fred olsun. Onlar yine iyi. Ee, evet. Şimdi buralardan güzel bir şey gelmezse ben de bir cacı iki bilmiyorum. Ya da iyi bilmiyor. Griezmann şeyinden, gölgesinden anlaşılıyor artık. Onun için hemen geçtim. Size söyledim bak, Griezmann gelmiş. Yine aynı paketi açıyoruz. Bakalım artık T O T S verecek mi? Vermiyor. Artık hiç T O T S vermemeye karar verdi. İyi oyuncular istiyoruz ya, niye versin diyecektim ki vermiş bunun ama niye animasyonu yok? Ee, Veda, ne Vedauer mı öyle bir şey ismi. Kimsenin umurunda değil aslında bence ismi. seksen dört çarpı beş tradable açıyoruz ve tabii ki tek bir walkout'la işi bitiriyoruz. Evet, Renard, bunları takıma bir şeye bakayım, tradable olmayanları duplikat listeme atarım. Yani üçü de tradable değil, tradable olmayan hali varmış. Evet, hangisini açalım? seksen üç çarpı onu açıyorum. Tradable T O T S. Hadi güzel bir T O T S verdi. Zengin olalım oyunda. Hadi lütfen. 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 Gel artık. Horan bu. Horan. Yok, Heaps'miş. Heaps'in arkasında da Amiri var. Yani dandik. Aslında statsleri ve playstyle'leri iyi de yani ucuz yirmi k. Hep en kötülerini veriyor bana. Neyse bunu satarız. Bun, ee, şey, dur bekle. Bunları takıma gönderelim. Niye öyle yapıyoruz ki? Ayıp olacak şimdi onlara. Ee, tamam bunu da takıma gönderelim. Bunu da abschlossen edelim. Son iki paket mi kaldı? Aynen öyle. seksen dört çarpı onu açıyorum. Bu sefer bir burnunla açayım. Hep parmakla açıyoruz. Bu sefer burunla açtık ve T O T S geldi. Bakalım Z D M Deutschland. Hadi iki tane olsun. Hadi iki tane olsun. Hadi iki tane T O T S olsun. İki tane.
Obadorf'muş. Ben de bunu Tot zannediyordum. Arkasında yine kadın kaleci bu sefer. Bökrefe. Her zaman bir kadın kalecim olsun istemişimdir. Uzun boyuyla birlikte her şeyi tutabileceğine güvenmek durumundayım. Son paketimizi dirsekten açıyorum. Hiç beklemeden açtık hemen. Tots geldi. Hadi güzel bir şey. Erkek bu. Lewandowski. Lewandowski yani arkasında Tots. Bari güzel bir Bundesliga Tots olsun ya. Bir başlık çıkartamadık hala. Güzel bir Bundesliga. Ay ay ay, kadın verdi yine. Bu şeyde oynamıyor muydu ya? Real Madrid'in kadın takımında geçen sezon. Da ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu da bir parası doğru düzgün bir şey yok. O zaman şeye geçelim. FUT Champions oynayayım ben. Ondan sonra görürsünüz zaten rewards'ları. O zaman görüşürüz. Yine her zaman gibi dokuz maç kazandım. Ee, bu sefer Bundesliga Tots'lar çıkıyor. Bakalım ne gelecek. Gö- Şey, rewards'lar yine aynı. Yani illa tek değişen şey artık pickler doksan artı plus pick oldu. Yani e, Tots plus pick işte, anladınız siz. Direkt geçelim pickleri. Ee, e, direkt normallerden başlıyorum. Bunları überspringen ediyorum. Yani atlıyorum, yani şey skipliyorum. İkincisini de açalım hemen. Ee, yine hızlı yine açıyoruz. Bunlar çünkü çok da önemli önemli olan dediğim gibi Tots pickler. Buradan da belki güzel bir şey gelebilir de çok az ihtimal. Evet, bunlardan üç tane walkout çık- çıkarttık. Şimdi kaldı güzel pickler, yani Bundesliga e, Tots pickler. Bakalım ne gelecek. İlk birincisini serçe parmağımla açıyorum. Güysa, Güysari ne lan? Guirassy geldi. Ee, sağ tarafa açtım bu sefer de. Büyül geldi. Buradan da Bynoe Gittens geldi. Ee, Gittens alacağım ben. Büyül var çünkü bende. Guirassy'yi de istemiyorum. Bu sefer dirseğimle başladım. Burnumla ilk birincisini açtım. Dursun geldi. Sağ tarafta Pransi geldi. Son olarak da Amiri geldi. Mükemmel bir weekendlik rewards daha izliyorsunuz yine. Yine dandikler havada uçuşuyor. Dandik oyuncular. Direkt shop'a gidiyoruz. Sonra Thiele'den de birkaç tane, yani görevlerden de birkaç tane paketim var. Son olarak da doksan üç plus Icon Pick geldi. Onu yapacağım. İnşallah güzel bir oyuncu çıkar derken şey seksen iki çarpı yirmiyi açtım. Walkout Hakan Çalhanoğlu. Bakalım arkasında kim var, direkt atlıyorum. Tots olsaydı mavi yanardı. Yani Tots da yok. Gördüğün, aa, varmış lan. Ama niye mavi yanmadı? Çünkü mor. Mor niye yanmadı? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi seksen dört çarpı on bununla açıyorum.
Caciko, Caciko, Caciko. Ben niye hep Caciko çıkartıyorum bilmiyorum. Bunlar takıma ee, şey bunlar da e, Berşama koyacağım yine. Depoma, e, S B C depoma. Hızlı yine şöyle yapalım. Tradable olmayanları öbür tarafa. Tak, bunları da hızlı satalım. Evet, bakalım şey şimdi kaldı iki tane garanti Bundesliga picklerim, e, paketlerimiz. Bunda bir tane geliyor, bunda üç tane geliyor. Onun için bundan başlıyorum. Bundan açtım. Bakalım erkek mi erkek? Ee, Orban. Bir an stoperi görünce Tah çıktı zannettim ama Orban geldi. Willi Orban. Bunu da dirsekle açtım. Hadi güzel bir şey ver. İlk birincisi yine erkek. Kaleci. Ee, sen, doksan dört. Birincisi doksan dört. Yani arkasında güzel bir şey olabilir yani. Ya doksan beş olur, daha fazla olmaz diye düşünüyorum. Ama bakalım inşallah güzel bir şey gelir. Bekliyoruz. Patrick Schick. Ee, bilmiyorum o kadar yani iyi mi bilmiyorum. Fiyatı ne kadar ama statsleri iyi gözüküyor aslında. Fiyatı da elli k, yani kötü, dandik. Hemen görevlerdeki paketlerimizi de açayım. Sonra ICON Pick'e geçeceğiz. İnşallah güzel, Ronaldinho gelir bu sefer de. En sonki videomu izlemediyseniz orada görmüşsünüzdür hangi şey icon çıkarttığımı. Burada bir tane Bundesliga şeyimiz var. E, garanti paketimiz var, yani T O T S garanti. Burada seksen dört çarpı dördümüz var. Evet, burada ne var? Şey Daily Login Upgrade'den gelen e, pack'lerimiz var. Başka da pack şurada var. Şunları da alalım. Ve başlayalım direkt açmaya. E, walkout. Walkout değil. Walkout değil. Şunları al. Kobel'i al. Gönder e, duplikata. E, şey shop'a geçelim hemen. Shop. Buradan da güzel bir şeyler çıkartırız inşallah. Güzel bir T O T S çıkartmak istiyorum artık. T O T S geldiğinden beri hala güzel bir şey çıkartamadık. seksen iki çarpı beşi açıyorum. T O T S Highlight. Bakalım kim geliyor. Orta saha. Ee, ismini bilmiyorum. Evet, sizlerle birlikte biz de öğreneceğiz şimdi. Biz de dedim, ben de öğreneceğim. Wolfsburg'dan, Wolfsburg'dan ee, Svanberg. Tamam. Bunu daha demin de çıkartmıştık. Yani yine duplikat bir oyuncumuz oldu. Yine duplikat yere atıyoruz. Ee, seksen üç çarpı iki açıyorum. Bakalım buradan güzel bir şey gelecek mi? Buradan da tek walkout geldi. Şey gelmedi. T O T S gelmedi. Saliba gelmiş. Geçen hafta gelsen olmazdı değil mi? Zaten ne zaman T O T S'unuz gitse hemen geliyorsunuz. Ee, seksen dört çarpı iki. Buradan bakalım walkout var mı? Burada da walkout yok. Yapacak da bir şey yok. Bunları hemen takıma atıyoruz. Tak tak.
Evet. Ee, şimdi seksen dört çarpı dördü açıyorum. Hadi buradan güzel bir şey gel. Ee, Aitana Bonmati'ye benzettim. Diyecektim ki santrofor, yani Aitana Bonmati değil. Şuller geldi. Hepsi de varmış bende. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Bakalım seksen beş çarpı iki. Bari buradan güzel bir oyuncu at bize ya. Kim geliyor? Santrofor. Mbappe. Yok. Benzema. Benzema geliyor. Benzema. Bir de Gündoğan. İlkay Gündoğan. Son iki tane paket. seksen yedi çarpı iki. Hadi buradan bari güzel bir oyuncu. Tots bile ne gelmedi. Yine Tots yok. Yine Tots yok ya. Bu kadar bahtsız olamayız ya. Hegerberg'le e, Renat geldi. Son pek, e, pekimiz yine Tots garanti paketimiz. Açtım bununla. E, kadın futbolcusu orta saha, e, orta saha demişim lan. Sol orta saha. Büyül değil mi? doksan beşlik olması lazım. Leverkusen'de mi oynuyordu? Ee, yok, Köy gelmiş. Zaten doksan beşlik oyuncu nerede çıkartacağız biz? Kögel'de attık takıma, hemen hemen Icon Pick'i hazırlıyorum. Ondan sonra videomuzun sonuna doğru da geleceğiz inşallah. Arkadaşlar Icon Pick'i bitirdim. Bakalım ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir. Bir sürü oyuncu verdim. Doğru düzgün daha takımda oyuncu kalmadı. Evet, açıyorum, hadi bakalım. Bu sefer sağdan başlıyorum. Bakalım güzel bir şey geliyor mu? Cafu iyi. Sağ bek. Bunu da serçe parmağımla açıyorum. Hadi. Wright. Bu da iyi. Son olarak dudağımla hadi güzel bir şey ver. Bale. Bale. Şaka yapıyorsun. Ne oluyor oğlum, ben kaç? üç milyon yine. üç nokta dört milyon. Böyle bir şey olamaz. Yine Reinlacken ettik arkadaşlar. Reinlacken dedim e, yani e, Almanca konuştum yanlışlıkla. E, yani şansımız vardı öyle diyeyim kısacası ve yine Bale çıktı. Direkt koyalım takıma. Direkt. Direkt yani beklemeye gerek yok. Direkt Bale'ı takıma. Burada Bale'ımız burada. Santrofor oynuyor mu? Oynuyor. Direkt Leo seni iyiydin ama Bale geldi artık. Yapacak bir şey yok. Yedekten girersin. Evet. Ve yine videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yine bir mükemmel bir icon'la bitirdik videoyu. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.